Merhaba, ben Yasemin. Evet hatırlasın. Ve kendi odam geldi ve tatil yaptım, geldim ve yatıyorum. Allah'ım ve sonra burada telefon doğurdu, yırtıldı, çıkartıp ve kendi odayım. Bakın. Niye çıkıyorum biliyor musun? Benim YouTube kanala çıkıyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben niye çıkıyorum biliyor musunuz? Benim YouTube kanalıma çıkıyor. <laughs> Ben çok mutluyum. Beni YouTube'u yıkıyor ve az kaldı. Aslında bakın okum gelişiyor arkadaşlar. Ne videosu biliyor musun? Ben sözümü yaptım. Bakın ne yaptım. Ama ona yukarı yapacak ya. Onu da böyle yaptım. İnşallah bana oluyor bakın. Ben inşallah çok seviyorum arkadaşlar. Değişildi. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Bakın bu benim isim. Evet fotoğrafta. <laughs> Hatırlıyorsun. Arkadaşlar ben yatırıyor. Bakın bir tane beni ayağım uzatayım orada. Benim ben hastaneye gidip sabah kalktım. Ben çok kötü oldum arkadaşım. Niye biliyor musun? Benim bazen dürüstlüyor altta söyledi. Yat uzat dedi dedi. Yapıyorum ben. Diye bu şey istiyorum hatta yani YouTube'u şey istiyorum aslında. Ama ve yani oturayım bakın böyle. Bakın kim var? <laughs> Hatırlıyorsun sen. Kim var? Bilmiyorsun. Adı ne biliyor musun? Bakın kim var? <laughs> Evet burada. Ve abi ben onu hatırlıyorum. Riku geldi. Riku hatırlıyorsun, ben hatırlıyorum.
Arkadaşlar ben çok mutlu ve bakın her gün ben bir çalışta. Arkadaşlar eminim uyuyacağım. Eminim uyuyacağım. Uyuyacağım sonra uyuyacağım. İsmini uyuyacağım benimki. Bitiyor sonuçta. Ağzına ışık gitmez. Bakın. Babam ışık yaptık. Bakın, babam yavda aldı. Bir şey yaptı aldı. Babam geldi. Lavda aldı. Söküldü. Beni çıktı ya biliyor musun? YouTube'da. Ve babamı taktık. Bakın. Kendi gelecek açtık ve parlatıyor. Bakın. Yolda alıyor. Sevgi çıktı. Ablacığım niye çıktı biliyor musun? 24 saat bitiyor. Bazen annem yatacak, ben ne yapacak? Tadı burada. Görüyorsunuz. Al sana ile diyor bu kalacak. Arkadaşlar ile diyor bu kalacak. <laughs> Saat kalacak, bak ne yapacaksın burada. Her yok çıkıyorum orada. He? Ben mi çıkıyorum ben? Ha, yok çıkıyorum bak. Yok çıkıyorum. Yok. Hı hı. Ben mi çıkıyorum? Benim yok çıkıyor. Evet. <laughs> Anladım, soğuk oldum. Ben çok soğuk oldum. Ayağına ben dedi. <laughs> Evet. <laughs> Onu biliyor. Aslında ben keke istiyorum pasta. Ben yok seviyorum valla. Ben yok çekiyorum pasta. Ve gene odayı şey topladık. Bıraktık ve ocak götürdük. 24 saat gezdi. 24 saat gezeceğim. Sonra annem yatacak yani ki ben büyüğüm. Niye biliyor musun? Benim çocuk var. Bakın. Beni sayılmıyor.
Tamam. Ablası benim sen çok seviyorum arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum abi. Annem sizi çok alıyor. Ablası ben çok seviyorum. Sen çok seviyorum. Bakın benim taş burada. Yanında. Bir de şey var. Ağası var. Çok güzel. Ay, <laughs> elim kayıyor alalım ya. Bak öyle, bu böyle. Böyle güzel oldu böyle. <laughs> Arası benim yok bitiyor hasta. Niye biliyor musun? 24 saat bitiyor. Anlayacak. Ağzıma ben büyüğüm. Kaç mıydı biliyor musun? 21 bitti. <laughs> Kaç mıydı biliyor musun? 22. Evet, 22 oldum. 22. Evet. Ama geldim verdim. Ben kısayım ya. Ben kendinin ağzı yatıyor aldı. Kendi yata yatacağım. Düzelsin. Ve seni yok bitti. Öpeyim seni. Bay bay. Bay bay.